Gidebilecek miyiz? Şu an saat kaç kanka? 5 tam bu arada neredeyse. Görüşürüz ki. El salla. Otogardayız arkadaşlar. Samsun hem de. Eskişehir. Oo. Eskişehir'e geldik. Bizim sabah 6'da İç Anadolu bölgesinde <laughs> ne işimiz var? Ama hiç kendimi çekemedim. Buranın çiğ böreği meşhurmuş arkadaşlar. Sütlaç kaplarına para verdik arkadaşlar burada. Bir de bu oduna para verdik. Gereksiz ki. Şaka şaka. Merhaba arkadaşlar. Müzeyi gezdik. Hatta küpe aldım. Bakın. Odunpazarı çarşısından lüle taşı kolyesi aldım. Böyle şimdi çiğ börek yemeye gideceğiz. Öyle. Güzel çok buralar. Nasıl buldun Eskişehir'i?
Eskişehir çok güzel. Bu kadar.
Ne hissettin sanat müzesinde?
Arkadaşlar teşekkür ederim.
Modern sanat müzesinde. Burada arkadaşlar şey var, pipo var, cam atölye bahsediyoruz.
Ne ara ya bunu ne anlatmak istemişler eserlerinde?
Çok güzel. Demiş ki 5 elementten ben burada yararlandım demiş.
Eserlerinde ne anlatmak istemişler?
O az önceki büyük adı ne? Demiş ateş, su, toprak, hava mı diyordu. Öyle mi diyordu? Aha, aha buraya oturalım.
Ora buraydı.
Şurası. Benim gördüğüm yerleri falan çektim de. Çiğ böreklerimiz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle. Hoş yani. Ne diyorsun Tuğçe? Hayatım böyle 10 numara, forma giymem 10 numara. Çok kalabalık.
Çek videomuzu aşkım.
Arkadaşlar biz bir yere gidiyoruz ama nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz bilmiyoruz.
Allahu Teala. Zaten böyle çıkmıştık yola biz de.
Beni çekmiyor.
Ankara yönüne gidecek yüksek hızlı trenin bilet kontrol işlemleri
Biz bir tane bileti yetişemedik.
<laughs> Anladım.
Bunu aldık. Bu yarım saat rötar yaptı.
Evet.
Bilmiyoruz arkadaşlar, hayat istemiyor bizim gezmemizi.
İşlemleri 3. peron
Gözlerim çok kötü olmuş lan. Kızarmış baksana.
devam etmektedir.
Şuradan mı ışık daha iyi geliyor? Biz yan yana değiliz biletlerimiz bu arada.
Aynen. İkimiz aynı vagondayız ama farklı yerlerdeyiz. Nasıl gideceğiz o kadar yolu? 1,5 saat.
Çok mu uzun? Ankara'nın neyi meşhur? Ne yiyeceğiz?
Ya değil işte. Biz acız.
Ay öleceğim. Hava karardı. By the way. 29 Ekim'de Eskişehir'deydik. Değil mi? Biz böyleyiz ama. Şu an nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Yeri göstermiyor.
Luna Park'a gidelim. Kanka Luna Park.
Tamam, Gençlik Parkı, Luna Park zaten de biz önce bir yolumuzu bulalım değil mi? 8 dakika yürüyüş gösteriyor çünkü.
Bizim burada yol yok ki.
Aynen. <laughs> Biz yanlış yerden gidiyoruz.
Şuradan atlasak nasıl fikir? Oraya nasıl gideceğiz?
Gel buraya ya.
Şuradan geçelim. Bir daha buranın içine mi gireceğiz? Ya saçmalama şuraya.
Evet çünkü kanka o taraftan çıkış yapacağız.
Tam o taraf nereye çıkıyor ama?
<laughs>
<laughs> Kız şunu ya.
Daha gireceğiz şimdi.
Buradan mı gireceğiz?
Evet, AVM'nin içinden geçeceğiz. Salak mıyız biz?
AVM çıkış, AVM giriş.
Ne?
Giriş yok. Ay. Olmaya geldik. Cimbom cimbom cimbom. Hadi binelim. Ayağa kalkamıyorum değil mi? Ay benim başım döndü. Çok korktum. Kanka sallanıyor bu. <laughs> Çok korktum.
En üstte değiliz değil mi?
Kanka. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an en üstteyiz.
Niye korkuyorsun? Daha şunları biliyordun. Binemedin daha. Yarın.
Arkadaşlar Anıtkabir burada.
Çantam düşüyor. Ya abi ne istiyorsun bizden? Zirvedeyiz.
Aa, aa.
Ne? Siz de yaşayacaksınız birazdan. Var ya, yok nasıl yok? Nasıl yok? Hayır var. Bize var dediler.
Diyorum selam. Günaydın. Yepyeni bir günden. Tuğçe yüzünü niye göstermiyor? Dün Eskişehir'deydik. Bugün Ankara'da. Yarın neredeyiz? Sinop'ta.
Kürkçü dükkanı.
Aynen. Şu an Ankara'da geziyoruz.
Selay, Ankara Simit... Aa, <laughs> düşüyordum. Ankara Simit hakkında ne düşünüyorsun?
Normal simit işte.
Ankara Kalesi hakkında ne düşünüyorsun?
Normal <laughs> sürekli yer çıkış nerede göremiyorum, bulamıyorum. İşte geldim.
Hoş geldiniz.
İyi günler.
Reçetenizi alayım.
Buyurun.
<laughs> Reçete.
Orada işte. Başka bir şeymiş.
Ekmeği döktün anne.
Çok hastayım da.
Nereniz var, mideniz mi?
Evet.
Belli zaten reçeteden. Ben hemen aldım. Hazırlıyorum hemen.
Lütfen.
Bunlar ne ya? Gaz maskesi falan var.
Allah senin canını almasın. Sen mi yazıyorsun onu?
Parol alıyorum. Bu da reçeteniz.
Teşekkür ederim.
Düzenli olarak kullanımda.
Evet, aç karnına mı içeceğim bunu?
Akşam yemekten sonra.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
İnsan vücudu bir fabrika. Bunlar ne? Kankimizle.
14 dakika var arkadaşlar.